Link blok diyor.
Gitmiş mi?
Gitmiş, uçmuş.
Anladık abi.
Kim? Aslı Bekiroğlu kim?
Benimki duruyor abi. Benimkine bak.
Çok önceden Vine çekiyordu.
YouTuber falan mı?
Sonra dizilerde falan oynuyordu.
Üzücü. Abi yani neden insanlar birbirlerine şey fotoğrafı atıyorlar?
Pipi mi?
İfşalanacak fotoğraflar atıyorlar. Ha bir de pipi mi var?
Tamam, atılır da neden paylaşıyorlar?
Yok, pipi yok, pipi yok.
E niye senin aklına pipi geldi?
Pipi atıyorlar bana.
Sen de nude atıyorsun. Abi benim nude'lar ama yani sınırlar içerisinde.
Ben at.
Mesela nude atarken şurama kadar böyle açıyorum. Hani sonrasını sen düşün nude'u. Böyle yapıyorum. Anladın mı? Şey gözükmüyor.
Gerisi sana özel.
Meme, meme ucu falan yok yani.
Kıps.
Gerisi için Patreon. Tahir Özcan. Aynı sinemaları tanıyor musun abi? Ona göre montajını atayım. Evet, Çağrı'yı tanıyorum tabii. Ama artık video izlemeyeceğim abi. Oyuna geçiyoruz.
Abi Rauf abi geliyor, işeyip geliyormuş. Ben de bir kahve alıp gelebilir miyim? Çok seri bir şekilde. Bir de mailimi kontrol edeyim galiba.
Ya bu çirkin ama işte yani. Şu şeyi izleyip bir tane çocuk ifşasını izlemiş. Gitmiş kıza yazmış. Terbiyesiz terbiyesiz. Kız da avukatıma isminizi veriyorum demiş. Gruba yazıyor, Facebook grubuna. Şu Facebook grupları da bitmedi amına koyayım. Yarrağı yedim V2 amına koyayım beyler, ne yapacağım? Umarım ceza alırsın. Umarım seni ıslah ederler amına koyayım. Ya gene mi kamera bozuldu? Öf be! Abi Mito yok arkadaşlar. O bir günlük öyle bir olaydı yani. Adam bulamadık, Mito geldi. Arkadaşlar lütfen ya.